Sensiz Bir İlkbahar. Agatha Christie, Altın Kitaplar. Irak'ta yaşayan kızını ziyaretten dönen Johan Scudamore, zorlu çöl yolculuğundan sonra kötü hava şartları yüzünden trenini kaçırmıştır. İstasyondaki köhne bir handa sonraki treni beklerken birdenbire kendini çok yalnız hisseder. Bu ani yalnızlık Johann'ın ilk kez kendisiyle yüzleşmesini sağlar. Johann hayatındaki her şeyi gözden geçirmeye başlar. Kocasıyla ve çocuklarıyla ilişkisi, hayata karşı tutumu ve daha pek çok şeyi. Ama geçmişle yapılan bu hesaplaşma ne yazık ki onda tarifsiz bir acı bırakır.